arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahri Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü çiftlerimizden aşk dolu fotoğrafları, iş hayatından fotoğrafları, oğulları karanla fotoğrafları video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeği sayık olarak mesajlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Umarım video sonuna kadar izlersiniz.